Yenge, lütfen gel. Lütfen beni kurtar.
Merak etme, ben hemen seni kurtaracağım. Merak etme sen.
Kuhu, patates mi yetiştiriyorsun yoksa? Neredesin?
Yenge.
Çabuk dışarı çık. Neden burada oturuyorsun? Çık dışarı. Ne oluyor burada? Ha? Canvi? Canvi?
Kuhu nerede? Neden telefonu açmıyor?
Rajeev, ben çok endişeliyim. Çok şüpheli bir durum.
Sen ne yapıyorsun?
Ravi bak. Senin en büyük düşmanını yakaladım. Senin yanındayım. Lütfen bana güven artık. Ben sana ihanet etmedim. Göreceksin. Ondan intikamını alacağız.
Canvi sen ne yapıyorsun? Canvi!
Sürekli dırdır edip duruyorsun. Biraz sessiz kalmayı öğren.
Hadi gidelim.
Gir Dünyama yeni bölümüyle yarın akşam Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.